Yes, okay. Evet arkadaşlar, arabayı zor da olsa kiraladık mı?
I'm driving.
<laughs> Kiralamayın burada araba.
Gerçekten gerek yok.
Anlatacak çok şeyimiz var.
Yani 5 kere araba kiralama parasına araba satın alabilirsiniz burada ve 10 dakikada satın alabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Ya bir saat, 2 saat uğraştık bence bizim.
Evet.
7 kişilik bir araba. İçeri girince daha iyi anlatırım ama çok soğuk soğuk.
You can just a little turn off the warm because
Bilen bilir, Kanada putiniyle ünlü. Nedir bu putin derseniz de bildiğiniz fries. Üstüne bir sos döküyorlar. Oluyor size putin. O yüzden burada böyle bir sıra var. Büyük ihtimalle küçük yerin güzel yeridir. Alışveriş yerleri var böyle. Çok tatlış. Christmas zamanı geldiğimiz için etraf çok güzel. Şuraya bakın. Merhabalar herkese tekrar. Biraz önce çok güzel bir yemek yedik. Çok değişik şeyler yedim yani yine her zamanki gibi deneyeyim diye. Ve artık dedim ki kayak yerine biraz yakınlaşayım. Size göstermek istedim. Çok güzel videolar çıkıyor sanki. Aşırı sıra var. Kayak tecrübem yok. O yüzden ve çok da para harcamak istemediğimden dolayı sanırım kaymak için sıraya girmeyeceğim ve aşırı soğuk yani. Belki şeye binebiliriz. Adını unuttum. Neydi onun adı ya? Asla bilmediğim şu havada giden şeylere <laughs> binebiliriz. Ama ona da binmek istemiyorum yani. Şöyle etrafı dolaşıp nasıl olduğuna bakacağım. Zaten haftaya ben tekrar geleceğim buraya inşallah. Yani bir de bugün Ottawa'ya gidiyorduk güya. Bir anda buraya geldik filan. Planlar sürekli değişebilir. O yüzden sizi Blue Mountain <laughs> dağıyla yalnız bırakıyorum. İyi seyirler.
Size bir şey göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Sadece şuranın manzarası yeter ama çok yaklaşmaya korkuyorum. Son zamanlarda burada ölenleri duyduğumuz için. Of, yani o kadar soğuk ama bir o kadar da güzel bir yer yani. Burası bir tek Niagara olabilir. Merhabalar. Biz şu an neredeyiz?
Niagara Falls'tayız.
10 kere söyledim ama tekrar söyleyeyim. Çünkü inanamıyoruz. <laughs>
Çünkü çok güzel ve aynı zamanda aşırı soğuk. Ha, o yüzden gelmeyin.
O yüzden gelmeyin. <laughs> Şaka bir yana donmak istiyorsanız parmaklarım biraz önce video çekeyim dedim. Kamera zangır zangır titriyor, ben böyle gerçekten bunu bilerek yapmıyorum dedim. <laughs>
Mazur görsünler. Gerçekten hayal edebileceğinizden çok daha soğuk.
Ben çok daha güzel diyecektim zannettim.
Gerçekten. <laughs> Yani yerleri geçti var.
Çok daha soğuk.
Çok daha
Bir süre sonra çok soğuk olmaya başlıyor. Bakın yani şu manzaramız. Umarım net çıkıyordur. iPhone 13'ümüzde ama <laughs> soğuk yani. iPhone 13'ü de kızamıyorum beni böyle çıkardığı için. Sokakları da çok güzel. Sokakları göstereceksek eğer inşallah göreceksinizdir. Ama şu an zaten saat biraz geç oldu.
Kasino alanı giremeyiz belki ama ilerleyen senelerde neden olmasın.
20 dolarım var arkadaşlar. <laughs>
Seni kapıda bırakıp ben giderim senin için diyormuşum.
5 dolara oynayabilirim yani.
5 dolar. 5 dolar olarak girdi, milyoner olarak çıktı. Ya da çıkamadı. Bilmiyoruz şu an gece nasıl ilerleyecek. Plansız programsız. Mükemmel bir trip.
Aynen. Harika.
Umarım siz de beğenirsiniz.